Değerli izleyenler, şimdi ilginç bir araştırma sonucu daha var. İzleyicilerimiz arasında hem kadınlar var hem erkekler var şüphesiz. Bakalım erkekler bu konuya katılacak mı? Öncelikle psikologlar modern kadınların daha iyi iletişim kuran partner arayışları nedeniyle erkeklerin her geçen gün daha da yalnızlaştığını ortaya koydu. Psychology Today makalesine göre erkekler modern kadınların daha yüksek flört standartlarını karşılamak için mücadele ediyorlar mı? Ediyorlar, seviyorlar, seviyorlar ama her zamankinden daha fazla yalnızlaşıyorlar. Çünkü modern kadınların, modern toplumdaki kadınların taleplerini, isteklerini yerine getiremediklerini ifade ediyorlar. Bu durum en çok 25 ila 45 yaş arası erkeklerde görülüyor değerli izleyenler ki uzmanların da şöyle bir tabiri var, açıklaması var bu duruma ilişkin olarak. Modern kadınlar duygusal olarak daha anlayışlı, iyi iletişim kuran ve benzer değerleri paylaşan erkekleri tercih ediyor diyor. Ama modern erkeklerin bu talebi karşılamada zorlandıklarını ifade ediyorlar ki özellikle yeni bir kavram değil bu durum. Daha doğrusu yeni yaşanan bir gerçek değil. Yaklaşık 30 yıldır erkeklerin gitgide daha da yalnızlaştığını ortaya koyuyorlar. Çünkü erkekler bu büyüyen uzun süreli bekar insan grubunun kadınlara göre daha büyük mağduru olarak görülüyor son 30 yıldır. Ve yine araştırmalara göre, bakın burası da çok önemli. O yüzden eşleri olan, bir partnerleri olan erkeklere uyarımız, kıymetini bilen uyarımız var. Mutlu olmak için aslında tabii ki bir ilişki içerisinde olmanıza gerek yok. Kendi kendinize de mutlu olabilirsiniz ama erkekler genellikle araştırmalara göre birlikte olduklarında birileriyle, sevdiği bir hanımefendiyle mesela daha mutlu ve daha sağlıklı oluyorlar. Bu da yine araştırma sonucunun ortaya koyduğu bir gerçek. Yani bekar erkeklerin istatistiksel olarak mutsuz, işsiz ya da mali açıdan istikrarsız olma olasılıkları yine araştırmalara göre, bilimsel verilere göre daha yüksek. Aman <laughs> yalnız erkekler kızmasın. Ama araştırmalar böyle söylüyor. Tabii bir eşiniz varsa, sevdiğiniz varsa kıymetini bilin diye de hatırlatalım.